Çünkü şu Kur'an-ı Kerim biz çocukluğumuzdan beri okuyoruz. Elhamdülillah. Bunun manasını da büyük ölçüde öğrendik. Tefsirini öğrendik. Hala ben okudukça yeni şeyler anlıyorum. Bir ayeti okuyorum bir ay önce. Şimdi okuyorum. Ayetten daha farklı bir şey anlıyorum. Geçen sene okumuşum, bir vaazda okumuşum. Sanki her gün Kur'an-ı Kerim yeniden nazil oluyor. Değil mi? Kur'an-ı Kerim nedir? Mucizdir, mucizedir. İnsan nedir? Acizdir. O yüzden şu Kur'an-ı Kerim her şeydir arkadaşlar. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin tabi hadis-i şeriflerde bunu tefsir etmiştir. Kur'an-ı Kerim'i açıklamıştır. Bunu neden söylüyorum? Bunu neden söylüyorum? Arkadaşlar, eğer kendiniz öğrenemediyseniz, anlamını öğrenemediyseniz evlatlarınıza, torunlarınıza Kur'an-ı Kerim'i öğretin. Kur'an-ı Kerim'i ezberletin. Buradaki bütün arkadaşlar benim söylediğimi zaten kendine vazife etmiş durumda. Ama bu YouTube'da yayınlanıyor. Belki yüzlerce, binlerce insanlar bunu izleyebiliyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in manasını da, tefsirini de gençlere öğretmek lazım. Boşuna demiyoruz biz ya. Yani okulda Kur'an eğitimi, Kur'an eğitimi, seçmeli Kur'an eğitimi. Başımızdaki Milli Eğitim Bakanları, bakanlar, yetkililer Kur'an-ı Kerim seçmeli ders olmamalı. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kitabı, güya %99'u Müslüman bir ülkede okullara müfredat olarak konulması lazım. Müslümanız. Sen Müslüman mısın? Başımızdaki liderimiz, bakanımız, milletvekilimiz. Ben kimseye akıl vermiyorum. Nedir ya? Dünyadayız arkadaşlar. Fani dünyadayız. Öleceğiz ya. Bir çığır açalım hiç olmazsa ya. Bu kadar ahlaksızlık, bu kadar küfür, bu kadar isyan, neslin bu kadar bozulmuşu. Koy Kur'an-ı Kerim'i efendim okulların müfredatına zorunlu ders olarak, istemeyen istemesin. Gavurlar zaten okulda Kur'an-ı Kerim ders olsa da olmasa da bu memlekette gavur gavurluğunu yapıyor. İslam düşmanı İslam düşmanlığını yapıyor. Biz de radikal bir şey yapalım. Velev ki bu konuda kellemiz gitsin ya. Ya ben şey için demiyorum yani, okullara Kur'an-ı Kerim deseler ki müfredatı konacak, yarın da senin kellen gidecek. Vallahi kellemi veririm ya. Biz bu dünyaya niye geldik ki? Hazreti Hamza Kur'an için kellesini vermedi mi? Bütün efendim Musab bin Ümeyrler, bütün Uhud şehitleri gidiniz. Orada Resulullah için, Kur'an için, İslam için kellelerini vermediler mi? Bedir'de bir avuç Müslüman orada 14 kişi yanlış hatırlamıyorsam İslam için kellelerini vermediler mi? Bütün canları hazır değil miydi? Resulullah canını ortaya koymadı mı? O kadar işkence görmedi mi? Niyeydi bu? Niye biz onların efendim devamı olarak, Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'i bu kadar biz basit alıyoruz? Hani toplum nerede? Hani toplumdaki Kur'an-ı Kerim anlayışı, Müslümanların ilerleyişi nerede?